Gençlik var şimdi bizde.
İkinci soruyu alayım.
Böyle yastığı başında olduğu zaman dünyayı düşünüyoruz.
Bu evlensin de ondan sonra görüşelim.
Bunu evlenirsiniz de bir gün gelir aklınızda bizi hatırlarsınız yavrum.
Merhaba. Yanımızda olmazsa kendimizi eksik hissettiğimiz, olmazsa olmaz dediğimiz şeyler vardır. Tarağım, uğurlu bilekliğim, annem, köpeğim, kaktüsüm. Herkesin değer verdiği eşyalar, hayvanlar, bitkiler, insanlar vardır. Peki sizin olmazsa olmaz dediğiniz neler var, kimler var? Hadi gelin Köprüde bu hafta bu soruya cevap bulalım. Hayatımda onsuz yapamam dediğiniz bir eşya, bir bitki, bir insan var mı?
Ama soru sordun ya. Canlı, cansız. Ben yapamayacağım işi eşim olmasa yapamam ben. Ya her şeyi yemeğimi yapar, temizliğini yapar.
Bunun dışında başka bir şey yani. Onsuz, sevgisiz.
Yok, olmaz, bayansız olmaz.
İşinizi yaptığı için mi olmaz?
İşimiz olur mu ya Allah Allah, evde eşin olmadıkça sonra yetim gibi adam.
Ev işi yaptığı için mi?
Ne ev işi yapmaz, muhabbet de edersin, evin işini de yapar, temizliği de yapar.
Hayat arkadaşı olur mu?
Hayat arkadaşı olarak ben başka bir şey tanımıyorum.
Güzel cevaptı. Ama sadece buralar. <laughs> Teşekkürler. Size sormuyor muyuz? Tamamdır. Teşekkürler.
Onsuz yapamayacağım. Annem babam. Onlar zaten ne varsa anne de baba da var. Yani eşyada bir şey yok. Anne baba her zaman arkandadır. Bir şey olsa annem gelir yanıma, babam olur. Eşya gelecek geçici eskir ama anne baba her zaman daimi yanında. İyiliğinde, kötülüğünde, hastalığında bir şey olsa anne baba.
Annem babamsız yapamam herhalde. İyilerdir, kutsallar. Büyütmüşler bizi bu yaşa getirmişler.
Bitki.
Eşim. Her şeyim o benim çünkü. Hayat arkadaşım, sevdiğim.
Telefonum. Her şey yani hep benim yanımda telefonum. Başka zaman dostum da kalmayabiliyor.
Telefon dostun yerine mi geçiyor?
Yani çünkü bazen dost düşman yerine de geçebiliyor.
Bir eşya, bitki, insan var mı? Yok. Evet. Telefon olur.
Olmasın, hayır.
Anneniz, babanız, eşiniz, çocuğunuz ya da kardeşiniz.
Ya, çocuğuma girince var. Sadece çocuğum var çünkü şu hayatta.
Demek ki onsuz yapamıyormuşsunuz.
Yani.
Çocuğum diyorsunuz.
Yok.
Telefon, tesbih mesela.
Tesbihim var. Seviyorum. Her zaman çekerim.
Evlatlarımız. Benim sadece evladım olmazsa olmazlarım.
Şu anda önce ne alabiliyor? Nefes alabiliyor musun? En güzel nimet nefestir. Onun peşinde evlattır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Koca bir yere kadar değerlidir. Kocadan önce de en büyük nimet evlattır. Bunu evlenirseniz de bir gün gelir aklınızda bizi hatırlarsınız yavrum. Fizana da gitse, Fizana da gitse eşim gözümde ayrı bir eştir ama evladıma sıra geldi mi dünya nimetidir evlat.
Aynen.
Yaratanın verdiği en güzel nimet evlattır.
Hayatımda olmazsa olmaz dediğiniz neler var?
Bir nefes var, bir de su var.
Annem var. Beni 9 ay karnında taşıyan kişi mesela. Beni koruyup kolluyor.
Telefonum olabilir. <laughs> Malum teknoloji çağında yaşıyoruz. İster istemez ihtiyaç duyuyorum mesela sabah kalktım. İlk yani ona bakıyorum hemen hemen. En azından o aklıma geliyor bakmasam.
Telefona her zaman ihtiyaç duyuyorum.
Neden onun varlığına ihtiyaç duyuyorsun?
Yani kız arkadaşımız oluyor, o oluyor, bunu konuşacağız da illa. Gençlik var şimdi bizde. <laughs>
Köpeğinizin varlığına neden ihtiyaç duyuyorsunuz? Neden onsuz?
Çok seviyorum. Ondan ayrılmam.
Kardeşim. Ya onun neye varlığına ihtiyaç duyuyorum? Her yanımda.
Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
İki tane sen sor.
Abi sen zaten Programı yüzüsün yani.
soracaksın.
Hayatımda onsuz yapamam dediğin bir eşya, bir bitki, bir insan, bir hayvan var.
Öyle bir şey diyen insan çıktı mı hiç?
Telefonum dediler, tesbihim dediler, köpeğim dediler.
Allah Allah. Ben ne diyeceğimi şaşırdım şimdi öyle bir şey. Yani
Eşin, çoluğun, annen, çoluğun, <laughs> çocuğun.
Öyle bir şey yok.
Gözlüksüz.
Gözlüksüz olmaz.
Evet, bak işte bulduk. Sonunda bulduk.
Gözlüğümü çünkü.
Neden onun varlığına ihtiyaç duyuyorsun?
Gözlerimi dinlendiriyorum, yorgunluk çekiyor. Bak, ikinci soruyu alayım.
Bu kadar. Bir sorumuz var. Her hafta bir tane. Her hafta bir tane soruyoruz.
Allah Allah.
Hadi gençlere sor.
Gençlere sor la gel. Sor.
Bir hayvan, bir kişi var mı? Onsuz yapamam dediğin.
Aile. Neden? Onlar büyüttü beni, onlar.
Bak, ailem diyebilirdim.
Bu evlensin de ondan sonra göreceğim.
Evlendi mi daha aile kuruyorsun amca?
Çocuklarım. Daha başka <laughs> yok. Kendi hayatımı da düşünürüm.
Canım, kendi hayatını
Kendimi düşünürüm, çocuklarımı düşünürüm, eşimi, hepsini.
devletimizin başını, Her şeyi düşünürüz biz. Böyle yastığı başında olduğu zaman dünyayı düşünüyoruz.
Eşya, bir insan, bir bitki var.
Bahçede merakım var. Bu şeye değmesi lazım, toprağa değmesi lazım, kan hareket etmesi lazım.
Annem. Çok sevdiğim için, bana çok yardımcı olduğu için. Bu gibi sebeplerden dolayı.
Teşekkürler.
Güle güle. Hadi güle.